Evet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, şöyle gördünüz. Bu şişman adamı yok etme oyununu oynayacağız. Gel lan buraya. Osuruk adam gücü. Sıktım. Gel lan. Geber lan. Hayvan. Oha! Osurdu hayvan. Hayvan. Osurdu hayvan. Öküz. Gel lan. Arkadaşlar bu hayvan mı gerçekten? Oha. Oğlum adam öküz lan. Ana! Bir tane bir şey varmış lan onun. Çocuğu varmış. Lan sen de mi şişmansın? He? Sen de mi bir hayvansın? Allah bize kızdı. Vallahi bize kızdı. Yok edelim şunu ağacına. Şş, bana gelme. Bana gelme. Beni yeme. Anne, beni yeme. <laughs> Abisi beni yeme, tamam mı? A abisi beni yeme, tamam mı? He? Tamam, beni yemeyeceksin değil mi? Yemiyor vallahi. O vallahi yem yemiyor velet. Gel lan velet. Sen bir veletsin lan ulan. Adamsan gel lan buraya. Adamsan gel lan buraya. Yok gelmiyor. Adam değil o zaman. Lan adamsan gel lan buraya. Aha geliyor. Da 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 da. Lan. Lan bu koşmaya başladı. Lan. Lan spor mu yapıyorsun? Lan yürü git. Allah belası. <gasps> Lan adam burada. <gasps> Oha. Nereye gittin lan öküz? Hayvan. Sen bir malsın. Dur bakayım. Yok gelmiyor. Şöyle. <laughs> Geliyor mu? Gelmiyor mal. La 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 la. Allah bana geliyor. Bana geliyor. Av tüfeği. Çok iyi lan. Şöyle alalım. Lan hayvan. Gel lan buraya. Uy, çok güzel fırlıyor. Abi bir şey değil mi? Oha! Osur, osuruk sardı hayvan. Al lan.
Tamam. Hadi hadi. Şöyle. Heh. Gel lan hayvan. Adamsan gel lan. Adamsan gel. Kafasına şöyle sıkalım. Sık sık. Sık lan. Sık lan. Sık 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 sık. Kafasına şöyle sık sık sık. Hop hop. Sık sık sık. Hadi kafasına. Lan hayvan gel lan buraya. Adamsan gel lan. Adamsan gel. Gelsene lan. Hayvan. Hayır. Beni yiyecek. Hayır. Hayır gelme. He. Böyle göz korktun mu? Gel lan buraya. He? Allah bana geliyor. Allah bismillah. Kaçın kaçın kaçın. Size geliyor. Hayır. Gelme bana. Gelme bana. Gelme gelme. Aa, osuracak birazdan. Bu bekleyişini anladım. Osuracak kesin. Lan hayvan niye osuruyorsun lan şerefsiz. İşte arkadaşlar böyle oyunlar yarışır. Bu hayvanı öldürme oyunu işte. Anladınız siz. La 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 al al. Sıkalım lan. Poposuna sıkabilir miyim adamın? Sıktım. Hayır bana gelmesin. Dur poposuna sıkacağım. Şöyle. Allah bana gel. Lan osurdu şerefsiz. Poposuna şöyle. He. He tamam. Görevimiz ki tamamlandı. Görevimiz tamamlandı. Şöyle poposuna poposuna. Şurayı saklanacağım çünkü hayvan geliyor. Şöyle bacaklarından sıkacağım. Gel lan öküz. Bak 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 nasıl yürüyor. Manyak. <laughs> Oğlum bu ne lan? Ne biçim oyunu bu? Ya neden böyle bir oyun yaparsın ki? Abicim neden böyle bir oyun yaparsın ki? Manyaksın ya. Sen bir manyaksın, manyak manyak. I, ı, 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 ne? I, ı, ı, ı.
Şöyle kafasına. Şöyle. Gel lan şişko. Aha buldum kafasına. Abi bir şey değil mi? Bu bizi yok eder ya. Bir şey olmaz osuruk adam. Sen savaşçısın. Evet doğru. Al bakalım, al bakalım, al bakalım şişman. He. Obez. Obez olmuşsun lan. Bu ne böyle? Sen kendini ne zannediyorsun? Obez mi? <laughs> Gel, gel adam sen gel. Ha, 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 ha. Adam sen gel lan. Ha? Geliyor musun? Bak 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 nasıl kaşıyor. Osuruk adam biraz büyük konuşma. He, hiçbir şey yapamaz. Gel lan buraya. Aa, beni yiyecek. Hayır, hayır beni yeme. Ee. Allah belanızı belanı vermesin. Ya abi bu beni yedi ya. He, he, bu beni yedi. Olsun. Sen bir güçlü bir kahramansın. Kimi sıkıyor lan bana? Ee, lan nasıl geldin sen? Ee, e, sen kendini ne zannediyorsun? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al, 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 al bakalım, al bakalım. Ya, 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 ya. Ya, ya. Bir şey yapamazsın lan. Sıkarım oradan. E, e, ne oldu, ne oldu? Sıkıyorum, ne oldu? E, e, ne, ne. Biraz eski silahla. Bu daha iyi sıkıyor. Hemen şöyle. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Aa, bana geliyor. Hayır gelme. Gelme. Oyu gelme. Allah, aa, bana fırlattı. Ne yapıyorsun gerizekalı? Ah, gitti mal. Sizi yiyeceğim. Beni hiçbir şey şekilde yiyemezsin lan. Uyan. <laughs> Bakın lan çok güçlüdür. Aa! Ya babacığım ben de yiyorum birazcık. Olmaz oğlum. Ben yiyeceğim. Ya.
Ben yerim o zaman. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Gel lan adamsan. Geliyorum lan. Allah geliyor geliyor geliyor. Allah bismillah bismillah. Aa geliyor abi. Geliyor geliyor geliyor. Abi geliyor. Lan bana sataşıyor bu. Gel lan buraya. Seni yiyeceğim. Hafifle yiyeceğim. Hayır beni yeme. Beni yeme. Aa, abi. Aa, suyu açtım. Hayır. Hom nam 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 nam. Çok lezzetliymiş. Bastım bak kafası seni. Ya. Ama benim A K kırk yedi var lan. Gel lan buraya. A K kırk yedi var benim. Neredesin lan? Adam sen gel lan. Sen o, o zaman adamsan gel lan. Heh. Şişman çocuk. Obezsin zaten. Gel lan buraya. Obez. Neredesin obez? Hayvan. Aa, hayvan yok. Aa, hayvan oldu. Ay kimi sıkıyor bana? Ee, orada kim sıkıyor? Ben sıkıyorum lan. Aa, aa, bu sefer çok acıtıyor. Şöyle yenileyelim. Aa, kim sıkıyor lan bana? Ya, fırlayacağım. Hayır beni yeme. Ya yedim mal. Gel lan buraya.
Ha. Pastırma gel lan buraya. Küçük pastırma gel lan buraya.
Aa, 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 bir yiyecek. Aa, al bakalım, al bakalım. Sen niye yiyorsun? Allah ya, manyaklar abi bunlar.
Aa, tabii ki manyaklar bunlar. Her sanıyor. Ha, artık donursunuz. Herkese yiyebilirim.
Yalan söyleme. Bak hareket ediyoruz. Gel lan buraya. <laughs> Abi ben korkmaya başladım ya. Bu ne ya? Sürekli osuruyor osuruyor.
Yani yapacak bir şey yok yani.
E, demek ki bir sürü osurursun ha. Çok osurursun.
Aa, bana ne osururum. Ee.
Ne kadar iğrençsin ya. İğrenç. Pislik. Zaten obez olmuşsun. Dur dur dur. Na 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 na. Gel lan şişko. Gel lan.
Gel lan buraya. Ee, küçük pastırma.
Hayır. Sinirlendim artık abi. Ne yapıyorsun osuruk adam? He, abi, abi artık sinirlendim. Bu adamdan bıktım artık. Demek ki beni öldürürsün ha. Al bakalım.
Aa, ay çok acıyor. Tamam abi, bir daha yapmayacağım.
Bir daha, bir daha yapmayacağım diyor. Öküz. Aa, çok acıyor. Aa, ne yaptın? Aa, çok acıyor. Ya öyle kalırsın. Na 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 na.
Aa, çok acıtıyor.
Böyle bir şey açtım abi. Dadet. Aha şimdi erkek kırk yedi var. O kırktı, şimdi bu kırk yedi.
Hayır.
Seni öldüreceğiz ulan. Aa geliyor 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 geliyor. Oh. Ha şöyle kolumla. Aa, lan bir de üstelik osuruyor musun hayvan?
He osururum, sana ne lan?
Aa, aa, al bakalım koluna. Kolum mahvolacak.
Kesin kesin. Aa, gel lan buraya. Saklandığını biliyorum. Al bakalım.
Aa, aa, bana sıkıyor abi. Osuruk adam kaç. Kaçtım abi. Hey korkak kaçtı. Ne? Demek ki babana korkak dersin ha. Gel bakalım buraya. Abi ne yapıyorsun ya? Ee, mal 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 mal. Mal gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Eh, ne yapıyorsun sen? Sen kendini ne zannediyorsun? Aa! Lan adam öldü lan. Da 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 da.
Ya hiçbir şey yapamazsın. Al bakalım. Aa, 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 aa. Osuruk adam.
Neden?
Abi gizlice yanına doğdum. Şöyle kaçayım en iyisi. Tamam, orada birisi yok. Aa, korkuttun beni lan hayvan.
Ha, gel lan buraya. Ha, ha, korkuttum. Ne oldu?
Bir kere o nasıl gülmek ya? Aynen ya. Osuruk adam haklı. Niye öyle gülmek? Ula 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 gülmek nedir ya?
Ha, gel lan buraya.
Aa! Ah. Niye sizi yiyeceğim? Nom nom. Gelin lan buraya yemekler. Bebeler sizi. Aa!
Ha, seni yiyeceğim. Nom.
Abi yedi yedi ya. Pes etme. Pes etme osuruk adam. Gel lan buraya.
Aa, birisi sanki bana sataşıyor gibi.
Ay sıkma sıkma, çok tehlikeli bu. Osuruyor osuruyor. Osur osur duruyor ya bu.
Ne var? Osururum. Aa, sana ne? Sana ne? Osururum.
Heh, geliyor manyak. Hadi hadi hadi. Hadi koçum.
Ha, sizi etkisiz hale getirdim. Hayır, kaçıyor. Gel lan buraya. Yemek. Aa, yemek daha. Gel lan yemek. Ee, açım. Ee, çok açım. Dinlenmek için size yemem lazım.
E bize ne? Şu anda.
Al bakalım.
Aa, ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Aa, beni tekrar yiyor. Ya, beni yiyor. Aa.
Aa.
Ne yapıyor ya bu? Herkesi yiyor ya böyle. Hile ya bu, hile. Nerede ya? Nerede bu? Ha, orada, orada, orada. Nerede sen lan? <gasps> Buraya gelmiş.
Ha, korkuttum seni, nasıl lan mal?
Ha, ha. Hadi bakalım. Ne, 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 ne. Biraz öleceksin.
Hayır, ölmeyeceğim ben. Ölmeyeceğim. Ne?
Hep sürekli sen konuşuyorsun. Azıcık ben konuşuyorum. Tamam abi. Şöyle. Ee, şimdi. He. De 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 de. Gel lan buraya. Çirkin. He, bebe. Mama ister misin? Mama var. Mama var bende. Mama mama. Gel mama var. Mama mama. Hmm, çok lezzetli. Mama var. Bana çok lezzetli. Mama var. Ha, gel gel gel.
Ay, mama mı? Gel lan buraya. Ee, e, seni yiyeceğim. Mama olduğuna göre seni yiyeceğim.
Ha, mama vermeyecektim. Aa, şerefsiz. Evet şöyle devam edelim. Aha ölüyor.
Aa, öldüm. Neden?
Aha ne oldu lan? Aha gitti mal. Lan geri zekalısı seni. Artık sen yoksun lan. Ne oldu lan? Böyle kalırsın oğlum.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa. Aa. Biz burger kralı yapalım. Aa galiba işini bitirdik bu arada. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Aa, bitirdik işini.
Aa, neden?
Aha bitirdik işini. Aa şimdi tekrar. Burger King'de bu sefer. Bu sefer Burger King'de. Hmm, güzelmiş. Arkadaşlar oyunuzu, oyunu sevdiniz mi? Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.